I E E E G T U Kariyer T V'den herkese merhaba. Bugün Hepsiburada Müşteri Deneyimi ve İnsan Kaynakları Grup Başkanı Esra Beyzadeoğlu bizlerle. Merhabalar Esra Hanım, nasılsınız?
Merhaba Erdem, iyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. O zaman ilk soruyla başlayalım. Öncelikle sizi tanımayanlar için kendinizden kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii. Öncelikle teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Bugün burada Gebze'de bulunan Akıllı Operasyon Merkezimizdeyiz.
Hı hı.
Burada Hepsiburada'nın depolarından bir tanesinin içindeyiz. Arka tarafta görmüşsündür mutlaka.
Evet, arkada. Hı hı.
Hem Hepsijet hem Hepsiburada'nın, e, önemli varlıklarından bir tanesi burası. E, fırsatınız olursa bakmanızı da tavsiye ederim. E, kendimi tanıtayım. E, ben Esra Beyzadeoğlu. Yaşla başlayacağım söylemeye, konuşmaya ama, e, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Bursa doğumluyum. E, iki kardeşiz. Eğitimci bir ailenin küçük çocuğuyum. E, annem ve babam edebiyat öğretmeni, edebiyat profesörü babam. E, liseyi bin dokuz yüz doksan beş yılında İstanbul Atatürk Fen Lisesi'nde bitirdim. Daha sonrasında Galatasaray Üniversitesi'nde endüstri mühendisliği okudum. Bir sene Fransızca hazırlık, sonrasında dört yıl endüstri mühendisliği eğitimimi tamamladım. Mezun olur olmaz iki bin yılında çalışmaya başladım. Ee, o zamandan bu zamana çok zaman geçmiş.
Evet.
Eğitim konusu hiç bitmedi. Ee, bunun hiçbir zamanda bitmemesi gerektiğini düşünen, sürekli gelişmeyi, enerjiyi yüksek tutmanın önemli bir parçası sayan biriyim. Çalışmak en çok bildiğim, en iyi bildiğim şey diye tanımlıyorum kendimde. E, bu bakışla iki bin on üç on beş yılları arasında Sabancı Üniversitesi'nde Executive M B A yaptım. İki yıla yakın, e, yoğun bir programda M I T Sloan School of Management'la ortaklaşa yürütülen bir M B A programıdır. E, bu, bu da yetmedi ve bitmedi. iki bin on dokuz iki bin yirmi bir arasında da ikinci üniversite kapsamında marka iletişimi okudum. E, şu sıralar bir üniversiteye kayıtlı değilim ama gelişme ve yeni alanları takip etme ve teknoloji konusunun her zaman çok önemli olduğunu bildiğim için, e, her an öğrenmeye ve yenilenmeye devam etmeye çalışıyorum. Kariyerden bu soru kapsamında mı bahsedeyim, böyle bir eğitim girişi yaptıktan sonra, e, yoksa ilerleyen sorularda mı konuşalım?
Ee, yani yine devam edeceğiz. İsterseniz bahsedebilirsiniz ama.
Bahsedelim. Peki, mezun olur olmaz, e, o zamanlar şimdi sizin bilmediğiniz, yaşınızın tutmaması sebebiyle hatırlamadığınız Osmanlı Bankası isminde bir bankanın teknoloji bölümünde, e, işe başladım. Orada iş analizi, sistem analiz, proje yönetimi gibi bölümlerde çalışma fırsatım oldu. İki seneye yakın bir zaman orada çalıştım. O dönem Türkiye'de bankacılık sektörünün yeniden yapılandığı dönemlerdi ve banka birleşmelerini yaşıyorduk. Bu kapsamda önce Körfez Bank'la Osmanlı Bankası'nı, daha sonra aynı gruba ait olan, şimdi halen var olan Garanti Bankası ile Osmanlı Bankası'nı birleştirdik. Ve sonrasında da bir iş değişikliği yaparak şimdiki adı Ziraat Teknoloji olan, o zamanlar Fintech diye bilinen e, Ziraat Bankası'nın teknoloji şirketine geçtim. E, ve yaklaşık e, dört yıllık bir süre orada bankanın bütünsel teknolojik dönüşümü, ana bankacılığın yeniden e, tasarlanması, yazılması gibi projelerde gene iş analizi, test, proje yönetimi gibi alanlarda çalıştım. iki bin beşin sonuna iki bin altıya geldiğimizde e, Accenture Danışmanlık isminde e, yönetim ve teknoloji danışmanlığı yapan bir Amerikan danışmanlık firmasına geçiş yaptım. Ve altı sene boyunca Accenture'da Türkiye'nin önemli finans sektöründeki, bankacılık sektöründeki e, oyuncularına danışmanlık yapma gibi bir e, şans elde ettim. Çok büyük projelerde çalıştık. Bunların içinde özellikle dört yılı İş Bankası'ndaki projelerle geçti. Yapı Kredi Bankası, İş Bankası gibi çeşitli bankaların aslında yolculuklarına, evet, dijital teknolojiler, dijital dönüşümler, süreç tasarımları, merkezileşme, çok sayıda aslında projeye imza atmış oldum.
Daha çok bankacılık, evet.
Ve iki bin on bire geldiğimizde Akbank'a Bilgi Teknolojilerinde bölüm başkanı olarak geçiş yaptım. yedi yıllık bir Akbank yolculuğu başladı. Gene teknoloji, proje, program yönetimi, stratejik dönüşümler, e, hatta sadece teknoloji değil, belli bir noktadan sonra operasyonla birleşen teknoloji ve operasyon organizasyonunda gene bölüm başkanı olarak devam ettim. E, bu yedi yılın e, sonunda e, Alternatif Bank'a teknolojiden sorumlu genel müdür yardımcısı olarak geçtim. C I O olarak. E, yaklaşık bir yıl sonra aslında belli bir noktada dijital bankacılık ve C R M'i kurdum ve dijital bankacılıktan da sorumlu hale geldim. Sonrasında operasyon da bana bağlandı ve e, hem I T'den hem teknolojiden hem operasyondan hem dijital bankacılıktan sorumlu genel müdür yardımcısı olarak üç sene çalıştım. E, farkındaysan bu noktaya gelene kadar iki bin yirmi birin sonunu, iki bin yirminin sonunu bulmuş oldu. Tabii iki bin yirmide bir büyük pandemi yaşadık, başladı.
Evet. Maalesef.
üç seneye yakın. Sizler de o dönem herhalde lise, <laughs> lise döneminizdeydiniz.
Lise son falan.
Bununla birlikte pek çok şey aslında yeniden tanımlanmaya ve yazılmaya başlandı. Bundan da bahsederiz birazdan. Yaklaşık yirmi bir yıla yakın teknoloji ve finans sektöründe çalışırken o sırada Hepsiburada'dan insan kaynakları alanında e, grup başkanı olarak gelen teklifi e, biraz aslında beni şaşırtmakla birlikte değerlendirme e, fırsatı olarak gördüm. E, bunun arkasında şöyle bir yapı vardı. Hepsiburada ve Hepsiburada grubu aslında. Bunun içinde Hepsi Jet, Hepsi Pay, e, Hepsi Global, Hepsi Ads gibi pek çok dikey ve yatay çok fazla iş kolumuz var. Bunların aslında özünde bir teknoloji şirketi olan böylesine büyük ve güzel bir yapıda insan en değerli varlığı olan insanın sorumlusu birisi olarak geçmek, önemli organizasyonları kurma, öğrenme, e-ticaret gibi geleceğin sektörü diyebileceğimiz yepyeni bir sektöre adım atabilme, benim o yaşam boyu öğrencilik bakışımla öğrenecek çok şeyin olmasının beni e, ne diyelim heyecanlandırması, bir yandan içinde zorluk mutlaka barındırıyor olmasına rağmen gelişmenin o rahatlık alanının dışına çıkmanın bir zorlukla birlikte fırsatı getiriyor olması gibi bakışlarla bu tercihi yaptım ve iki bin yirmi birin başında Hepsiburada grubuna geldim.
Çekmesi. Mutlaka.
Şimdi iki sene doldu Ocak ayı itibariyle e, ve e, yaklaşık bir senenin sonunda insan kaynakları sorumluluklarımın yanında e, müşteri deneyimi ve müşteri hizmetleri grupları da e, benim sorumluluğuma eklendi. Böylece hem müşteri deneyiminden, ki e-ticaret dediğimizde müşteri deneyimi uçtan uca aslında bakılması gereken çok sayıda yolculuktan oluşan bir yapı içeriyor. E, Bunu başında olmak büyük bir heyecan verici bir yolculuğun parçası oldu.
Teşekkür ederiz. İkinci soruyla devam edelim o zaman. Ee, ulusal ve ulus-, uluslararası alanda birçok ödülünüz var. Yakın zamanda da Fast Company tarafından düzenlenen Most Innovative H R Leaders listesinde yer aldınız. Ee, bu ödülü kazanmanızın altında neler yatıyor sizce?
Ee, çok teşekkür ediyorum. Biraz böyle hafif de hani utanarak da <laughs> yanaklarım kızararak da cevap vereyim bu soruya. Ee, bundan önceki ödüller e, teknoloji alanındaydı. Ben en iyi teknoloji kadın yöneticisi, en iyi kadın C E O, e, en çok işte gelecek vaat eden on teknoloji e, kadın, fintech te-, profesyonelinden biri, kadın profesyonelinden biri gibi hem e, ülkemizde hem de globalde pek çok ödüle layık görüldüm. E, bunu da hep e, alırken ve paylaşırken şunu da her zaman söylüyorum. Aslında bu ödüller bireysel ödüller gibi görünmekle birlikte hep yaptığımız işlerle alakalı ödüller oldu. Dolayısıyla bir takım işi. Ben buna başarı bir takım oyunudur diye Simon Sinek'in bir lafı vardır. Onun o mottosunu çok beğenirim.
Dolayısıyla aldığım ödüller aslında ekiplerimle birlikte yazdığımız başarı hikayelerinin sonuçları olarak lider olarak benim ortada olmam sebebiyle verilmiş ödüller oldu.
Evet.
Bu teknoloji ilintili ödüllerden sonra insan kaynakları alanında da senin biraz önce bahsettiğin ödüller gibi son iki yılda birkaç tane ödüle layık görülme şansım oldu.
Evet.
Burada da yine insan kaynakları alanı benim için onca yirmi küsür yıllık kariyerden sonra yeni olmasına rağmen bütünsel, dijital ve analitik bir bakışla yapılandırmak üzere Hepsiburada grubunda yaptığımız pek çok projenin sonucu olarak aslında e, kazanmış olduğumuzu düşünüyorum. E, bu da tabii beni, beni çok mutlu ediyor çünkü yeni alan, her şey öğrenebilir durumda. E, yaratıcı düşünme, e, olan sınırların dışında düşünme, düşündüklerimizin ötesinde bir şeyleri hayata geçirebilmeyle ilgili sizde o çaba ve emek ve gayret olduğu sürece halledemeyeceğiniz bir şeyin olmadığını da gösteriyor aslında.
Teşekkürler. Ee, kariyerinize başladığınızda veya daha öncesinde bu kadar yüksek yerlere gelebileceğinizi tahmin ediyor muydunuz? Net bir hedefiniz var mıydı?
Ee, buna böyle benim işte hedefim genel müdür olmaktı on sene sonra diye başlayan çok sayıda insan var mıdır bilmiyorum. Benim de aklımda işte tabii ki kariyerde ilerlemeyle ilgili onca çalışma ve efor ve emek sarf eden biri olarak hem isteğim hem arzum hem hırslarım mutlaka vardı ama hiçbir zaman şöyle demedim işte şunu, şimdi şu olmazsam olmaz, şimdi bu ol, buraya doğru gitmezsem olmaz gibi bir bakış açım olmadı. Ben de onun yerine hep sahip olduğum işin en iyi nasıl yaparım bakış açısı oldu. Hep çok çalışma bunun altında var. Yani ben e, çalışmadan bir başarı elde ettim <laughs> diyen varsa bu biraz yalan.
Evet.
Mutlaka bir şans faktörü var. Doğru yerde doğru insanlarla karşılaşma, kısmetinin <laughs> bahtının açık olması belki diye cümle kurabiliriz. Bir şeyin böyle bir o ışık, o şans yıldızının mutlaka katkısı vardır ama onun ötesinde aslında çok çalışmayı iyi bilmekle, daha iyi nasıl yaparım diye bakmakla, iyi çalışıp kafayı yastığa rahat koymakla ilgili bir bakış açım oldu her zaman ve hep bir pozitif duruşum oldu. İş hayatı e, kimi zaman inişli çıkışlı, e, sıkıntıların yaşanabildiği, öncelikle insan yönettiğiniz noktalardan itibaren çok sayıda farklı e, karakteri anlamaya çalıştığınız, kendinizi tanımaya çalıştığınız, bir yandan işi yaparken E, iş hayatının insanların hayatında çok önemli bir yer kapladığını düşünerek aslında kendinizi de tanıdığınız bir yolculuk.
Evet.
İşe başlarken dolayısıyla iş hayatına başlarken benim için şu olayım bu noktaya üç sene sonra geleyim gibi bir e, şeyim yoktu. E, büyük bir böyle altı çizili e, hedefim yoktu.
Hedefiniz.
Bunun çok fazla bu şekilde takıntı haline gelmesinin de insanlara zarar verebileceğini düşünüyorum. Onun yerine biraz daha kabulde olan, daha fazla ben çalışayım zaten hak ettiğimi elde ederim bakışında olan, biraz daha belki tevekkel bir e, duruş olan bir yapıya sahiptim. Ha, nerede çalışmak istediğinle ilgili endüstri mühendisi, sen de e, endüstri mühendisliği okuyorsun.
Evet.
Önümüzde çok fazla farklı seçenek olduğu için evet o noktalarda biraz tercihim e, işe başlarken vardı.
Hı hı. Çok geniş. Fazlaydı.
İşte stajlar bu anlamda çok çok önemli katkılar sağlıyor. Bizim zamanımızda bile üretim stajını yaptığımız fabrika dönemleri oldu. Yönetim stajını yaptığımız, ben bir bankada yaptım örneğin, o da şimdi yok, Toprak Bank diye bir bankada yapmıştım. Orada da bireysel projeler diye bir proje departmanında yapmıştım. Bunların benim iş seçimimde yönlendirici etkisi oldu. Ben örneğin üretimde staj yaptıktan sonra asla üretimde çalışmak istemediğime <laughs> karar vermiştim. Bankadaki stajdan sonra o ortamın bana daha teknoloji ilintili ortamın bana daha uygun olduğunu düşünmüştüm. Ve seçim yapma aşamasında biraz daha tercihlerimi bu istediğim yönlere doğru yapma noktasına getirdim. Ama ilk işime de bir sınav sonucu girdim örneğin. Yani onların bir seçim sınavı vardı. O zaman management trainee dediğimiz bir yapıyla işe e, genç arkadaşları alıyorlardı. E, öncelikle bir önemli eğitimden geçiriyorlardı. E, ve ben o sınavları kovaladım. Sınavları kazanıp gene kendim elde ettim girme hakkını. Sonrasındaki mülakatlarda kendimi gösterip bir hakkı elde ettim. İyi okullardan mezun olmuş olmak değildi sadece.
Evet.
Sonrasındaki tercihte de aslında buradaki temel yönlendirme anlamında isteğin kişinin kendini tanıması ve ne yapmaktan hoşlanacağını bilmesinin önemli olduğunu düşünüyorum.
Önemli. Hı hı.
Ama hiçbir zaman da şimdi ben başta söyledim, öğretmen, eğitimci bir ailenin çocuğuyum. Bizler, bizim, bizi, ailem için endüstri mühendisliği yeni bir alandı. Abim de doktor benim. Dolayısıyla endüstri mühendisi ne yaparla ilgili bir e, ne bir e, sosyal çevreleri vardı, ne bir networkleri vardı, beni yönlendirebilecekleri biri vardı. Hani olur ya işte ba- babamın bir arkadaşı var, onun yanında çalışmaya başlayayım falan. Böyle bir şey yok yani. Tamamen kendi yolumu kendim çizdiği, kimseyi <laughs> tanımadan belli bir şekilde adım attığım ve kendimi ispatladığım bir kariyer yolculuğu oldu. Şimdi yirmi üç yıl bitecek işte, artık içine girmiş olduk.
Evet.
Ee, bayağı da hızlı geçmiş zaman.
Hızlı. Peki. Ee, sizce sürekli ilerleyen, gelişen dünyamızda öğrenciler kendilerini nasıl ve ne yaparak geliştirmeli?
Ha, çok güzel soru çünkü çok e, bir yandan da insan kaynaklarının başında olunca, öncesinde de teknoloji alanlarını yönetince çok sayıda genç, dinamik, yeni arkadaşı bünyemize katmakla da yükümlüyüz.
Evet.
Böyle bir e, yolculuğumuz da var. E, şimdi artık teknolojinin gelişmesi sayesinde, hatta pandemiden sonra iyice artık eğitim yapılarının da bambaşka bir boyuta oturması e, sonrasında bilgiye erişimin sınırsız olduğu bir noktada.
Değişti. Evet.
Yani sizler herhalde ilk cep telefonu ne zaman aldın? Aldılar ailen.
Ee, bir beş altı yıl önce yani.
altı yıl önce, on beş yaşındaydın yani.
Aynen.
Tamam. Şimdi biz de e, cep telefonu biz üniversitedeyken falan çıktı yani.
Hı hı.
Düşün, öncesinde dershaneye gidiyorsun, kursa gidiyorsun, herhangi bir cep telefonuyla bağlantın yok. Hadi onu geçtim, cep telefonumuz çıktı. Smartphone'lar ne zaman çıktı? Senin sahip olduğun telefon internete bağlanabilen bir telefondu.
Yani evet.
Bizde internet yeniydi <laughs> zaten. Ee, şimdi gençlerin tüm bu bilgiye sınırsız eriştiği bir noktada artık eğitimin tanımı da kişilerin kendilerini geliştirmesiyle ilgili imkanlar da inanılmaz değişmiş durumda. Dolayısıyla gençler ne yapar, ne yapabilirler? Öncelikle o öğrenmenin bitmediği, gelişmenin bitmediği e, algısından hiç uzaklaşmamalılar. E, farklı eğitim imkanlarını değerlendirmeliler, anlamlı stajlar yapmalılar, uzun dönem mümkünse stajlar yapmalılar, İçini doldurarak ve bunu yaparken de birlikte çalıştıkları insanlardan maksimum derecede deyim yerindeyse bilgi emmeye kadar ne gerekiyorsa bunu yapacak şekilde çabalı olmalılar.
Hı hı.
Yılmamalılar. Çok çalışmakla ilgili bir şey gözlerini korkutmamalı.
Hı hı.
Çünkü o çalışmanın sonunda başta göre, görülmeyen ama sonra zaman içinde o noktaları birbirine bağlamak dediğimiz bir e, yapı gibi düşün.
Hı hı.
Önceki öğrenilen bir şeyin mutlaka sonra hayatta uygulamasının olabileceği imkanını ve bunların neler olduğunu merakıyla aslında e, öğrenmeye ve çabalamaya devam etmeliler.
Teşekkür ederiz. Ee, sektörünüzde rekabet yoğun bir şekilde devam ediyor ve yükselişinizi istikrarlı bir şekilde sürdürüyorsunuz. Ee, Hepsiburada olarak bu, baş- bu başarıyı nelerle bağdaştırabilirsiniz?
Sektör inanılmaz bir sektör. Ben yirmi bir sene daha bankacılık, finans, hani görece biraz daha ne diyelim konservatif yapılar, daha tradisyonel e, sektör diyebileceğimiz sektörlerde çalıştıktan sonra bu sektörü de geçen iki yılın böyle sekiz yıla falan <laughs> denk geldiğini söyleyebilirim.
Evet.
Çünkü her an bir gelişme var. Her an yeni bir iş alanı imkanı var. Bugün doğru olarak gördüğünüz şeyin yarın tutmama ve bambaşka bir noktaya gelme durumu var. Girişimcilik yapısı son derece e, kapsanıyor. Dünya üzerinde son, çok sayıda yenilik var, takip edilmesi gereken.
Evet.
Bu da sürekli böyle diri ve dinamik durmayı gerektiren bir sektör haline getiriyor bunu. E, rekabet de bu sebeple aslında e, zorlayıcı, birbirini bir yandan hem zorlayıcı hem de aslında şirketleri yukarıya çekici. Yani bir yarış olduğunu düşünün.
Hı hı.
Her şey stabil olsa, rakipleriniz de belli bir noktada olsa sizin kendinizi yenilemekle ilgili arzunuzda körelmeler olabilir.
Evet.
Hepsiburada e, bu anlamda çok köklü bir şirket. Hem sektörün aslında en deneyimlisi. Çünkü kuruluşu iki bin, daha ortada e-ticaret yok, akıllı telefon yok yani ben bu bahsettiğim.
Evet.
Ve e, tamamen önemli bir vizyonla kurucumuz Hanzade Doğan, kendisi de bir kadın girişimci, böyle düşünmek lazım.
Evet. O yıllarda.
Onun tarafından şu vizyonla kuruluyor. Bir gün her şey online'dan satılacak. Yani bunu düşünebiliyor musun? Hani annem baban kaç yaşında <laughs> Erdem?
kırk beş kırk altı.
Tamam, benimle yaşıtlar. kırk beş <laughs> yaşındayız. Ee, onlar çok daha iyi bilir. Daha o, bizim zamanımızda bu anlamda bir e, vizyon yokken ortaya konulan vizyonla kurulmuş bir şirket ve çok sayıda ilki de öncü olarak hayata geçirmiş Türk yerli milli bir şirket.
Hı hı.
Türkiye'nin e-ticaret milli takımı diyoruz biz kendimize. E, rekabet de zorlayıcı ama bunu başaracak önemli bir insan kaynağına sahip. Adeta bir okul şirket, e, çok sayıda önemli ismi bünyesinde barındırmış, sektöre çok güzel isimler yetiştirmiş bir şirket.
Hı hı.
Öncelikle bu inanç, başta kurucunun vizyonu, insanların çalışma azmi, güdüsü, insani değerleri oturmuş, kalbi parlak, aklı parlak dediğimiz yapıda insanların birlikte çalıştığı bir şirket olduğu için Hepsiburada başarı kaçınılmaz.
Hı hı. Evet. Pekala. Ee, peki insanlık için sürdürülebilirlik artık daha fazla önem taşıyor. Ee, Hepsiburada olarak sürdürülebilirlik konusunda neler yapıyorsunuz?
Sürdürülebilirlik şirketlerin aslında varoluş amaçlarının son yıllarda özellikle pandemiden sonra vizyon, misyon kavramları yerine varoluş amacının geçtiği yollara girmiş bulunuyoruz. Ve bu amacı bilmek çalışanlar için de önemli hale gelmiş